Bas. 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 Kumandaya bastığımızda tekrar bir daha gaza bastık. Bakın normal ses değerlerine dönüyor. Dolayısıyla vatandaşlarımızdan şunu rica ediyoruz. Arabanın kimi zaman değeri iki üç milyar, takılan egzozlar bazen üç dört milyarı bulabiliyor ve biz bu tip araçları trafikte denk geldiğimizde mutlaka denetimlerimizde men ediyoruz.
O yüzden tartıyoruz.
Hoşunuza gidiyor. Peki çevreyi rahatsız ettiğinizi biliyor musunuz? Hasta
Bir gaza basın sizden ricam. Bir daha basın. Kapatın düğmeyi, kapatın. Tekrar basın. Evet.
Egzozu neden taktırıyorsunuz böyle?